Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Plants versus. Zombies serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız arkadaşlar mini games'lerde arkadaşlar en son hatırlarsanız bir iki tane daha mini games oynamıştık arkadaşlar. Bildiğiniz Last Stand ve Zombatan ikiyi oynamıştık arkadaşlar. Ee, Last Stand zaten biliyorsunuz belli bir güneş veriyor. Güneşler hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Ee, Zombatan'da de şeyler geliyor. Yani zombi şey bitki kafalı. Yani bizim kullandığımız bitkilerin bir kısmına e, kafalarını geçirmiş zombiler geliyor arkadaşlar. Böyle hatta minigunlu zombiler falan gelmişti. Acı biberli zombiler falan. Ee, ve bundan sonra arkadaşlar sürpriz bir yan seri, mini seriye başlayacağız arkadaşlar. Sürpriz bir yan seri, mini seri tarzı bir oyuna başlayacağız arkadaşlar. Onu da kaçırmayın derim. Ee, bildiğiniz boyun yani direkt bildiğiniz boyuna yani bildiğiniz boyun aslında hemen hemen direkt aynısı ama ee, öyle arkadaşlar söylemeyeyim, sürpriz olsun. Bu videoda arkadaşlar tüm mini gamesleri bitirmeyi düşünüyorum. Ee, inşallah başarabilirim. Ee, ondan sonra da ee, Survivor moduna geçmeyi düşünüyorum. Şimdi renk bulma nasıl abi? Bunda ha burada şey bakın döndürüyoruz. Hmm, tamam. O zaman abi ne yapacağız biliyor musunuz? Burada en iyi şey ha, random yapmak. Burada random bayağı iyi gider bu arada ya. Bak. Şu an random yapıyorum bu arada. Aha vallahi random. Bazen kendim buluyorum yapıyorum, o da oluyor bazen. Vallahi biz bunu random bir şekilde bayağı yap iyi yaparız baksanıza. Bam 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 bam. Başka yok mu abi? Hop buldum bir tane daha. Bir sürenin ardından. Evet, bu arada arkadaşlar kanalımız bayağı hızlı bir şekilde ilerliyor. Yani iki bin abone olduk. iki bin aboneyi de daha iyi geçtik yani. Hani üç bin aboneye yaklaşıyoruz arkadaşlar. Gerçekten destekleriniz için çok teşekkür ederim. Ee, bayağı e, şey ilerliyoruz ve aklıma gelmişken, aklımdayken de söyleyeyim, e, iki bin like'a ulaştı ne sayılır. Yani ben en son baktım bin dokuz yüz like'laydı. En çok izlenen videomuz arkadaşlar, en popüler giderseniz oradaki birinci videomuz arkadaşlar iki bin like almıştı diye düşünüyorum yani. Şimdi isterseniz bir gidin bakın arkadaşlar, iki bin like almış olması lazım. Ben, ben en son baktığımda bin dokuz yüz like'daydı. Yani muhtemelen almıştır diye düşünüyorum. Şimdi evet bayağı yani şey oldu ve yüz elli bin görüntülemeye de açtı arkadaşlar. iki yüz bin görüntülemeye geliyor. Gerçekten destekleriniz için çok teşekkür ederim. Yani bayağı izlendi o Minecraft'ta Stick War Legacy modu videomuz. Bayağı ya ben zaten biliyordum ilgi çekeceğini. Bu kadar ilgi çekeceğini hani tahmin etmemiştim açıkçası. Evet, şimdi aynen öyle. Aynen. Başka var mı? Tamam. Tamam, yenileyebiliriz işte. Ee, yenileme hakkımız da var. Ama gerek var mı bilmiyorum. Ben şu an güzel gidiyoruz.
Bence gayet güzel gidiyoruz. Kombolar falan da yapıyoruz bir yandan. Valla random yapıyorum ha, hiç aramıyorum yani. Random random yapıyorum. Vık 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 vık. Allah bu arada buz yiyor da az kalsın. Vallahi buz gidiyor da az kalsın. Zaten e, yapamayacağımız bir hani yani herhangi bir ha, yap, yapabileceğimiz bir hamle olmadığında olası hamle yok diyor. Bize oyun uyarıyor Allah'tan da. iki saat aramamıza gerek kalmıyor. Evet, beş tane hamle kaldı. Çok iyi. Çok iyi. Ah, üstü işi tamamladık bile be. Çok güzel. Ve arkadaşlar ilk mini games'imizi videonun ilk videonun videonun ilk mini games'ini bu sayede almış olduk ve sıradaki mini games'imiz arkadaşlar Pogo Party. Pogo Party. Ee, full şehirciler mi gelecek? Ee, evet ya bir de normal zombiler geliyor ama şimdi bunları yapabileceğimiz strateji ne biliyor musunuz? Bunları yapabileceğimiz strateji. Bunu alırsın, bunu alırsın. Ya mıknatıslarla çarpacağız ya da ceviz duvarla çarptırarak, bence ceviz duvarlar daha mantıklıdır. Kaba almaya bence hiç gerek yok. Ee, bunu alırız. Tamam mı? Bunu alırız abi. Ee, yani ateş, bunu da alabiliriz. Evet, bunu da alabiliriz abi. Bunu da almak istiyorum açıkçası. As arkaya karpuz falan da ekebiliriz. Ne yapabiliriz emin değilim yani. Arkaya karpuz da ekilebilir aslında. Aynen. Karpuz da ekeriz arkaya. Tamam mı? Başka zaten öyle çok gerek yok. Tamam, bunu alayım gene o zaman. O zaman bir de bunu mu alayım? Kopyalayıcıdan da aslında bir şey alabiliriz. Ceviz alalım. Ceviz. Cevizin hani bekleme süresi e, fazla. Aynen cevizi alalım arkadaşlar. Aynen böyle daha iyi oldu. Güzel. Şimdi. Şimdi e, normalde şey e, bunlar vuramıyor arkadaşlar. Sadece bakın. Bakın. Şuradan itibaren vurmaya başlıyor. Şuradan mesela vuramıyor. Şuradan itibaren vurmaya başlıyor. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle koyacağız. Tamam mı? Sonra ee, bakacağız durumlara göre. Şöyle şunları bir dizelim ilk başta. Adamın geldiği yere cevizi koyacağım abi direkt. Şöyle minigun yapabiliriz ilk baş bir tane.
Hatta bir tane ceviz koyabiliriz bile yani. Hop şöyle bir cevizimizi bir tane koyalım. Tamam. Nereden geliyor? Hop yavaş. Öyle bir şey yok. Tamam. Oraya kafayı çarptırdık mesela. Bu sayede ne oldu? Bize şey yapamadı. Normalde bunlar arkaya böyle rahatça geçebiliyor. Yani çok iyi bir savunmamız e, olmadığı takdirde. Öyle sıkıntı aslında zombiler ama hani iyi bir savunmanız varsa çok sıkıntı yaratmaz ama yoksa da yaratır yani. Bakın mesela neredeyse geçiyor. Yani biraz daha kötü bir savunmam olsa, hatta hiç olmasa neredeyse öyle söyleyebilirim. O zaman sıkıntıya düşürürüz. Düşürür yani. Aynen öyle. Şöyle ateş de aldım arkadaşlar bilerek daha fazla hasar vermek amacıyla. Hop şöyle koyabiliriz. Gördüğünüz gibi yani tam yani hileyle bir şey, hileli bir şekilde rahat bir şekilde e, toparlayabiliyoruz olayı ama gene tutturduğunuzda tutturuyorsunuz yani öyle de bir olay var. Evet artık e, ikili atan koymaya gerek yok. Bu öyle yeter. Zaten arkada karpuzlarımız var bir de. Şunu yapalım. Bak bak. Şunları satarız, tamam abi. İşimiz bitti gitti. Evet yavaştan fazla gelmeye başladılar yani. Belli ki zorlu mini games. Zaten sondan bir önceki mini games. Oradan belli zaten zorlayıcı oldu. Tamam abi mitralyözler kaldı, artık kabaklarla da işimiz bitti. Şu orta boşluk kalabilir ya, daha da abartmaya gerek yok. Biraz gelsinler, o zaman da çok böyle şey olur. Abartı güç olur, birazcık gelsinler yani. Yani şu anda sadece izlemekten başka bir şey yapmayacağız arkadaşlar. Bayağı iyi yani. Baksanıza abi bu savunmaya zaten kim geçebilir ki? Dün de arkadaşlar Shadow Fight ikinin yeni videosunu Plant versus. E, ve Plant versus. Zombies'in de yeni videosunu attım arkadaşlar. Onları da izlemesi izleyebilirsiniz. Ekstra olarak da Stick War Legacy bir challenge videosu attım arkadaşlar bildiğiniz üzere. üç tane birlik versus Final Boss diye bir challenge, bir sava yani güzel bir challenge videosuydu o da. Onu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Güzel, gerçekten güzel bir savaş oldu yani. Yani ben o, o ortaya çıkan savaştan gerçekten memnun kaldım. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz.
Bir de bu zombiler, bu zıplayıcı zıplayan zombiler çok böyle asosyal zombilere benzemiyor abi. Tam böyle asosyal tipi var ya. Vallahi öyle söyleyeyim ya, onu söyleyeyim. Tamam, işimiz bitti abi. Bunu da yaptık mı tamam. Arkada üç sıra karpuz. O, o, ortada bir sıra mitralyoz, bir sıra e, meşale, bir sıra da ceviz abi. Kabaklı bir şekilde bayağı iyi. Bayağı iyi yani. Ama şu an beklemekten başka e, şeyimiz yok. Bu videoda arkadaşlar rahat bir şekilde hatta server moduna da bu videoda giriş yaparız. E, bundan sonraki zaten hızlı bir oyun yani hızlı hızlı yani hızlatılmış bir şekilde. Allah'ın belası şeyler. Mitralyözümü yediler. Allah'ın belası şeyler ama. Evet, kupamızı aldık arkadaşlar. Bu bölümde bir de full mini yani mini games'lerdeki tüm kupaları da toplamış olacağız. Ve Beat All Mini Games. Ha evet, tüm kupaları topladık zaten. Ben bir, ama e, son oyunu sizlerle beraber oynamadık arkadaşlar. Evet, ben böyle bir şey mi yapmışım? Neyse, onu da silelim arkadaşlar. Ben video, video dışı niye öyle bir şey yapmışım bilmiyorum. Şimdi bunu alalım, bunu alalım. Abi şunu kesinlikle almak, almak lazım. Bunu alalım, bunu alalım. Mitralyöz alalım. Bak mesela. Dikenle de şey alalım ya. Tamam, bence bu kadar yeter değil mi? Aa, güneşli şey almadık. Hı hı. Evet. O zaman onun yerine de Cattail'ı aslında alabiliriz. Ama Cattail'a gerek yok bence. Bombalama. Hatta ya da kopyalayıcı alalım ya. Kopyalayıcı. Ne alırız? Ceviz alırız. Ceviz hani yavaş bekletiyor. Aynen. Bu kopyalayıcı arkadaşlar yavaş yani uzun sürede e, hani cooldown'ı e, uzun süren bitkilerde kullanmak bence en mantıklısı. Neden diye soracak olsa çünkü e, hızlı bir şekilde yani e, cooldown'ı e, uzun bir bitki direkt çıkarmış oluyorsunuz ki direkt direkt bunu abi. Şöyle bir koydum ama çok mu geriye koydum? Biraz aceleyle koydum ama. Şunu şöyle mitralyözleyelim. Arkadaşlar bu mini game'in olayı dört dalga saldırıyorlar ve asıl olayı o değil tabi. Ee, şeyler. Bu arada ben var ya yanlış adam mitralyözledim ya. Neyse. Ee, olay hızlı, hızlandırılmış bir şekilde geliyor. Ben neden en aşağı e, üç atanlardan koymuyorum? Çünkü en aşağı üç, üç atan koyabilirim ama e, çok böyle bir e, yararı, hani bir tane topu zaten e, şey yok oluyor. Direkt en aşağı ve en yukarı koyduğumuzda. O yüzden.
Bu arada gidiyor şu adam ha. Allah ah be, yanlış yere şey koyduk. Ben ne yaptım ha? Ben çok saçma bir şey yaptım ya. Göğe odun meşalesi aldık. Odun meşalesini kullanacak durumda değiliz. Nedir ya? Şöyle yapalım ki. Yanlış yaptım. Ya da boş verin. O yüzden en aşağı en aşağı ve en yukarı repeater koymak, yani arda iki tane vurandan koymak daha mantıklı bence. Benim düşüncem o. Hop şöyle koyalım. Tamam, garip bir build oldu. Abi minigunlarla valla üç atanlarla adamlar tarıyoruz gerçi de. Bu nedir abi? Şunları da kabaklayalım ki yerden çıkınca bir sıkıntı yaratmasınlar. E sanmıyorum tabii yaratacaklar ama. Olsun. Abi zaten bakın normalde bu Yunus'a baksanız hızlı hızlı geliyor. Normalde sıkıntı yaratırlar. Ceviz duvarlar olmasa ama artık e, sıkıntı yaratamıyorlar. Tamam bitti. Değil mi? Bu it. Evet, bir tane kalmış. Çok güzel abi. Bunu da nereye ekelim? Şöyle ekelim. Vallahi hepsini mitralyözleyeceğiz neredeyse daha. Yanlışı verdim ama. Kabağına vermeyecektim ama. Olsun. Kabağı veririm ben onun sonunda. Hop. Baksanıza arkadaşlar adam, adamların içinden geçtik. Bir de hızlandırılmış şekilde. Normalde ben bunu e, hani hilesiz bir şekilde oynadığımızda videoda normal seri yaptığımızda e, bonus game'lerden oynuyordum. Şuradan. E, tabi artık ihtiyacım yok da bonus game'den oynuyordum.
Öyle bir olay vardı. Orada da beni bayağı zorlamıştı. Hatta bir kere geçememiştim. Şimdi bir de achievement almışız. Achievement'ta ne, hangi ne achievement'ıydı? Ha, tüm beyin kupaları toplama achievement. Evet, bu sayede de şey yaptık arkadaşlar ve artık sadece Survivor'la ilgileneceğiz ve Survivor Ends'e dalalım arkadaşlar. Survivor Ends sadece havuzlu haritada Ends oluyor. Çünkü havuzlu haritada her şeyi kullanabileceğiniz için. Mesela havuzlu haritada sadece havuzlu haritada mesela e, Cattail kullanıyoruz. Öyle düşünün. Şimdi hmm, benim aklımda şöyle bir şey vardı arkadaşlar. Bakın şöyle bir şey vardı. Cattail'ı var. Bunu ver. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Survivor modda normal diğer Survivor yani tek yani bir geçici Survivor bölümü için değil, bu sonsuza kadar giden Survivor bölümü için geçerli. Ee, siz mesela bir upgrade koyduğunuzda mesela e, karpuz koyuyorsunuz ya, iki yüzde mesela iki yüz elli üç yüze çıkıyor arkadaşlar. Her koyduğunuzda e, daha da şey yapıyor. Onu ama mesela bir tane sildiğinizde onu eksiliyor. Hani sayısı ne kadar fazla fazlaysa koyduğunuz upgrade'in o kadar fiyatı artıyor. Şimdi şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Şöyle bir şey alalım. Bunu alalım. Dikenlere şöyle bir build var aklımda. Şunları alalım. Bu değil. Şimdilik. Bunu alalım. Karpuz da kullanacaktım değil mi ben? Evet, ben karpuz da kullanacaktım. O zaman ee, kafasına tükürdümün ateş şeyini alıp bırakıp bunu alacağız, bunu alacağız. Aynen. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey, zaten iki yüz yirmi beş artı diyor mesela Cattail'in yanında. Aklımda şöyle build var. Bunu ver, tamam mı? Şimdi karpuzlar çok önemli. Şöyle koyalım mesela. Bir sıra buz karpuz yapacağım, tamam mı? Bir sıra karpuz çok önemli. Buz karpuzu. Öyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Ortaya Cattail, en sona da şey koyacağım. En son üç veya dört satır arkadaş. En az üç satırı e, koyarım muhtemelen. E, şunu koyayım, anlatacağım. Hop. E, bu şey var var ya, ha, alan vuran şeyler. Alan vuran mantarlar var ya. Onu hani upgrade diyorsa hatta size göstermiştim. Onun e, şeyini alacağım arkadaşlar. Şimdi e, en sona mı koyduk? Evet. En sona aslında aynen yok ya. En sona koymayacağım. Dur dur ayarlayacağız ya. Şimdi şuraya koymuş olsak. E, buraya ceviz duvar gelse. Şuraya şey yapalım. Bunu böyle yapalım. Abi oraya koymak için ben koyma. Ha? Çıldıracağım.
Şöyle koyalım. Bak bak bak, el kol hareketi yapıyor. Bak terbiyesiz ya valla. Ahlaksız herif. Tabi hileyle de bayağı rahat bir şekilde geçilebiliyor ama <clears throat> bir de başarımlardan şöyle başarım var arkadaşlar. yirmi gün boyunca e, sonsuz modda hayatta kalırsanız başarım geliyor. Tamam, şimdi dikenlerinde işimiz bitti, tamam mı? Şöyle koyalım. İnşallah taktik tutar. Umarım tutar yani. Hop. Şöyle koyalım. Bayağı iyi ya. Tamam. Karpuzla işimiz bitti. Artık sadece donduran karpuz alacağız arkadaşlar. Öyle işiyor yani. Mesela yapıyorsunuz upgrade'ı. Kaç tane şey yapsam? Bir sıra daha cattail yapacağım ya. Vallahi bir şey. altı tane cattail yapsak yeter bence. Öyle mesela şimdi zaten göreceksiniz. Mesela ortayı full, ortayı bir halledin ki orta çünkü yani su tarafı genelde tehlike arz ediyor. Dikenler çok önemli arkadaşlar. Dikenler bayağı önemli yani. Ben dikenleri aslında önce, önceden hiç önemsemiyordum ama dikenler aslında bayağı önemli arkadaşlar. Şimdi dur abi. Tamam, minigunlarla da var aslında bayağı bir iş şey yaptık, hallettik yani. Ben bu kadar minigun yapacağımızı açıkçası tahmin etmiyordum. Orada su tarafına arkadaşlar ceviz duvar koymayacağım. Ee, zaten taktiği göreceksiniz. Bu videoda o taktiği yetiştiremeyeceğim ama e, göreceksiniz. Neyse zaten bu, bu e, maç hani bu maçtan sonra videomuzu bitirelim. Çok da uzun olmasın. Ama bayağı iyi olacak yani, onu söyleyebilirim. Şu hatta ikili atanlarla da işimizi bitirelim ki. Ne kadar çok bitkiyle işimizi bitirirse o kadar hı-, az hani slot, hani daha fazla slot almamız olur o şekilde. Ve evet, minigunların ilk bir sırasını tamamladık. Ortaya zaten minigun koymayacağım su tarafına. Tamam. Güzel bir taktik var aklımda ya gerçekten. Tutarsa çok iyi olur yani.
Şimdi şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Tam şuraya bakın. Tam e, beyaz şu tarafa arkadaşlar alan vuran mantar koyacağım madencilere karşı. Yani madenci arkaya geçip zarar vermesin e, bitkiler diye. Göreceksiniz zaten. Bayağı iyi olacak yani. Evet. Burayı da bitirdik. Güzel. Evet, ikinci flag'de işini ve ikinci flag'den direkt şeyler geldi. Arabalar geldi. Mesela nasıl bir olay biliyor musunuz? Bakın sen repeater'larla işimiz bitti ya. Şeye bakabiliyoruz bu arada. Vietnam deyince bakabiliyoruz. Ee, mesela artık şunlarla işimiz bitti. Tamam mı? Ondan sonra şunlarla da işimiz bitti. Bunlarla bunlarla işimiz bitti. Ama yok, bunlarla işimiz bitmedi. Şimdi araba gelecek. Araba bunlara zarar verecek, yok edecek. Doğru. Sonra artık ceviz e, duvarları alalım. İlk ateşi alalım. Kabağı sonradan yaparız. Ve böyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Şuradan da menü diyeyim arkadaşlar. Çıkarmak için neyse arkadaşlar, o zaman bu videodan bu kısım. Bu videomuz arkadaşlar mini games'lerdeki tüm mini games arkadaşlar, mini games modundaki tüm mini games'leri başarılı bir şekilde hallettik arkadaşlar. yirmi kupanın yirmisini şey on altı kupanın pardon. on altı kupanın on altısını topladık arkadaşlar ve Survival moduna giriş yaptık artık. Yani Plants versus. Zombies'in e, bitimine bayağı az kaldık. Yani üç dört video sonra Plants versus. Zombies'i birinci oyunu bitiririz diye düşünüyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar o zaman bu, bu olsun ve yanlışlıkla bölüm girdim abi. Arkadaşlar video ben size video like abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize bakın. Bay bay.